Bartın'da rüya. Bir rüya gördüm. Yalıda yürüyormuşuz. Hani şu gemilerin suya indirildiği yerde. Tutmayı düşünüyormuşum elini. Irmak boyu gezinti teknesine binmişiz. Dönüyormuşuz ordu yerindeki köprünün altından. Ihlamur kokusunu çekerken içimize, taşanın güzelliğine takılıyormuş gözlerimiz. Koştururken soluk soluğa kalışlarımız diniyormuş tarihi bir evin bahçesinde. Yudumlarken kavşak suyunu, kalacağını öğreniyormuşsun sessizce. Bu sudan içen gitmez, köklenir Bartın'da. Kendince boynuna bağladığın hediye tel kırmayı düzeltiyormuşsun sonra da. Su böreğini ve çileğini tatmadan geçmemişiz Galla pazarından. Bir de çocukluğumda çevresinde dalıp çıktığım İnkumundaki ağaçlı kayadan. Görenler soruyormuş bize. Yangın musuyuz? Birbirimize bakıp gülüyormuşuz.
Evet, çok güzel. Gerçekten etkileyici bir şiir.
Teşekkür ederim.
Herhalde her Bartınlı gencin e, hissettiği, duyduğu e, şeyler bunlar.
Evet.
E, teşekkür ediyorum şiir için. E, şimdi Bartın demişken, yani Bartın'da ne zamandır e, öğretmenlik yapıyorsunuz? Bartın'da doğdunuz, büyüdünüz.
Evet.
Bartın'da eğitiminizi tamamladınız. E, İstanbul'a gittiniz.
Ee, Bol, Bolu'da okudum. Bolu'da okudum.
Bolu'da okudunuz.
Ee, İstanbul'daki arkadaşlarım vardı Bolu'da okurken.
Pardon. Evet.
Tabii romanımdaki İstanbul e, kurmacasını da orada, oradan geliyor o kurmaca.
Anladım.
Bolu'da okudum. Daha sonra Şanlıurfa iline atandım. Şanlıurfa'da çalıştım. Üç buçuk yıl Şanlıurfa iline ata- e, çalıştıktan sonra Bartın iline geçtim. Kendi memleketim olan Bartın ilinde de on yedi on sekiz yıldır çalışmaktayım.
Evet, on sekiz yıldır çalışıyorsunuz.
Toplam yirmi üç yılı buldum. Evet.
Evet, yirmi üç yıllık öğretmensiniz.
Evet.
Şimdi şairlik, yazarlık, yani Bartın bu anlamda ortamı nasıl? Yani başka şair, yazar arkadaşlarla ilişkileriniz ya da büyük şehirlerdeki, Ankara, İstanbul'daki insanlarla, şair, yazarlarla bir iletişiminiz var mı?
Evet.
Nasıl beslenmeyi sadece okuyarak mı yoksa çevrenizdeki arkadaşlardan da faydalanabiliyor musunuz?
Evet. E, bizim Batı Karadeniz Edebiyat Topluluğumuz var.
Evet.
E, sayısı her gün büyüyen bir topluluğumuz. Belki otuz, belki otuz beş arkadaşımızın yer aldığı, günden güne büyüyen bir topluluğumuz var. Bu arkadaşlarla e, Zonguldak ilini kapsayan e, coğrafyada buluşmalar gerçekleştiriyoruz.
E, tanışıyoruz. Ben Gökçebey toplantısına, Safranbolu toplantısına ve en son Bartın'da yapılan, bu Aralık ayı içerisinde yapılan toplantıda beraberdik. E, birbirimizle etkileşimimiz öyle oluyor buradaki e, yazar, şair dostlarımızla, sanatçı, edebiyatçı dostlarımızla. E, çok uzak e, ya da illerden oluyor. Instagram hesabımızdan takipleşiyoruz. E, o tarz arkadaşlarla. E, kimine yol gösteriyoruz? Bizden gençleri oluyor. E, hocam siz işte kitap çıkardınız, nasıl çıkardınız, hangi yolla çıkardınız diyenler oluyor. Onlara yol gösteriyoruz. E, Hatay'da bir genç lise öğrencisi arkadaşımız var mesela. O da çok güzel yol aldı. E, onunla mesela bağlantı içerisindeyiz. E, deprem anılarını yazdı o. E, o da ilerliyor kendi çapında, kendi şehrinde. E, uzaklar olarak böyle diyebilirim ama e, bizim bu çevreden e, Batı Karadeniz Edebiyat Topluluğu'na üyeyim. E, sizleri de orada tanıdım. E, bizler e, o topluluğu büyütmeye çalışıyoruz. E, hem bireysel ilerleyip hem de grupça hareket etme şeklinde e, devam ediyor çalışmalarımız.
E, ne güzel. Yani Bartın'da yaşamaktan, e, Bartın'ın bir şairi, yazarı olmaktan e, memnunsunuz.
Kesinlikle çok keyifli. E, tabii öğretmen olmamın da bir etkisiyle e, hani okullarda da bazı projeler oluyor. E, bakanlığımızın projeleri oluyor. Şair, yazar vesaire gibi e, programlar yapıyorlar. Onlara katılıyorum zaman zaman. E, öğrencilerle birlikte olmak, hani sadece kendi öğrencilerimiz değil, ilimizin içerisinde bulunan e, öğrencilerle de birlikte olmaktan, e, hikayemi anlatmaktan, e, kitap okumayı sevdirme açısından yaklaştığımızda bu dönemde özellikle e, çok keyif alıyorum. Öğrencilerden de güzel dönütler alıyorum. E, bu bana keyif veriyor. Çok mutluyum o açıdan.
E, Sizin bir YouTube kanalınız var. Ciddi de takipçiniz var. E, Görüyoruz. Yani YouTube kanalındaki paylaşımlarınızdan biraz bahseder misiniz?
Evet, e, aslında hani yine e, değineceğim. İlkokul öğretmeni olmamız sebebiyle, olmam sebebiyle e, pandemi süreci içerisinde bir ders kanalı açmak istemiştim öğrencilere yönelik. Daha sonra bunu büyütmüştüm. E, neden ülke geneli olmasın diye. E, aslında hani YouTube çalışmalarına, e, video oluşturma, ekleme, çıkarma vesaire gibi şeyleri orada e, öğrendim diyebilirim o zaman içerisinde. Daha sonra e, tabii pandemi geçti, bu süreç bitti gibi oldu. E, şiirlerimi dedim hani nasıl diğer insanlarla paylaşayım. E, şimdi herkes tabii kitap alamıyor.
E, herkes kitaba ulaşamıyor fakat e, kendi zevkine uygun bir şair ya da şiir bulduğu zaman dinleyebilir. Günümüzde teknoloji, internet ortamı çok gelişkin bir şekilde devam ediyor. Kendi şiirlerimi okuyayım istedim. Ee, yine Giz kitabında bulunan şiirlerden başlayarak daha sonra yazdığım ya da e, sonradan kendim eklediğim, bulduğum şiirleri seslendirerek, montajını yaparak, alt müziğini oluşturarak e, bir YouTube kanalı kurdum. Dediğiniz gibi epey bir takipçisi var. E, yaklaşık on üç on dört bine on dört bin oldu bu sabah itibariyle.
Çok güzel. Ne güzel.
Evet. E, biraz şöyle söyleyelim. Hani yurt dışı kaynaklı Azerbaycan'dan dinleyicilerim fazla.
Ne güzel.
E, o, o taraftan daha çok dinleyici, izleyiciye sahibim. Tabii büyük şehirler var. Ankara, Ankara, İstanbul, İzmir gibi e, analizlere baktığımda oradan izleyiciler var. Yine Bartın'dan e, izleyiciler, dinleyiciler var. Bu şekilde kanalımı canlı tutmaya çalışıyorum.
Evet, ne güzel.
Yani ayda bir, belki ayda iki kere e, yeni şiir koymak şartıyla böyle canlı tutmaya çalışıyorum sitemi, YouTube.
Evet, ne güzel. Ee, tabii orada sadece kendi şiirleriniz.
Evet, oraya e, arkadaşlarım söyledi hani diğer ulusal şairlerin de şiirlerini okursan sanki daha iyi olmaz mı gibi. Ama ben kanalı kurarken kendi kafamda ben sadece kendime ait olan şiirleri e, koymak istedim. Hani iyisiyle kötüsüyle ya da beğeni olacak şekilde ya da beğenmemek de kendilerine, e, kendilerinin bileceği iş, in, izleyicilerin, dinleyicilerin. E, o şekilde koymak istedim. Öyle gidiyoruz şu anda.
Evet, ne güzel. Bu macerada başarılarınızın devamını diliyorum.
Ha, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ee, son olarak bu yeni ilk kitabını yazan, yazmak isteyen e, yazara, şaire e, ne söylemek istersiniz? Bir öğretmen, e, eğitimci olarak aynı zamanda.
Evet, ben e, üniversitenin kültür merkezinde şairlerle buluşma günleri olurdu öğrenciyken. E, Sunay Akın'ı dinledik, Ataoğlu Behramoğlu'nu dinledik. E, bu İzzet Baysal Üniversitesi edebiyat anlamında e, iyi bir üniversiteydi. E, şairleri, yazarları getiren bir üniversiteydi. Onlar, onları dinledim. Onları dinlerken acaba günün birinde ben de e, izleyicilerim, dinleyicilerim olur mu acaba? Benim takipçilerim olur mu? Hani şiirimi okuyan, dinleyen, bilen e, hep içimde vardı. Ha, şunu söyleyeceğim, yani hiç bırakmasınlar yeni böyle kafasında düşüncesi olan genç arkadaşlara.
E, biriktirsinler. Belki bugün yayınlama olanağı olmaz ama ileride bir gün mutlaka bir şekilde yayınlama imkanı bulurlar. Kitap çıkarma imkanı olurlar. E, edebiyattan, sanattan vazgeçmesinler derim.
Evet, ne güzel bir e, temenni. Asla vazgeçmeyiniz diyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Ee, Serkan Bey, çok teşekkür ediyoruz. Ee, son bir şiiri, e, bir şiir daha e, sizden e, rica edelim Güz kitabından.
Evet.
Ee, yani buraya kadar geldiniz.
Teşekkür ederim.
Emek sarf ettiniz.
Ben
Çok teşekkür ederim. Görüşlerinizi e, aldık, sizi tanıdık. E, bundan büyük mutluluk duyduk. E, şiirlerinizi ben de çok e, beğendim. E, sizin en beğendiğiniz e, ikinci şiir diyelim o zaman.
evet. O zaman e, kitabın arkasındaki kül şiirini okuyayım.
E, bir buyurun lütfen.
Bana bu imkanı sağladığınız için teşekkür ederim ayrıca. Tekrar. Kül. Vurulmuşum yüreğimden. Vurulmuşum vücudumun en nadide yerinden. Aşk öldürür evet. Öldüm bin kez. Doğdum yine bir o kadar. Tutmak için elini. Gözlerini okumak ve sayfalarını çevirmek için. Belki beraber yürürüz yeşillikler arasında. Bir de açarız çiçeklere benzer. Ya da yapraklanırız ağaçlar gibi. Akan ırmağın üstündeki köprüden geçerken dilek tutarız. Soğuğunu yeriz havanın. Yanarız ne bileyim. Kül oluruz belki de.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Saygılar.
Sağ olun. Size de başarılar diliyorum.
Çok sağ olun.